Evet arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar daima saygı oyunundan sonra bu arkadaşlarla karşılaştık.
Evet.
Hazır ışıkları <laughs> falan açmışken bunlarla da video alayım dedim. Bakalım ne olacak. Gene iki elin videosunu alacağım. Ondan sonrakilerini almayacağım ama skoru yazacağım. Umarım lag olmam.
Kırdılar bizim şeyi.
İnternete daha demin reset attım. Çünkü o adam 330 takmış lan. Neyse. Helal. Geliyor bir tane daha. Dur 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 dur. Geliyor lan. Lan bu da 330.
Gel.
Bunlar aşırı hızlı restleyecek.
Ciddi misin sen?
Evet. Neyse öbür el çıkarttıralım 330'u. Adil oynayalım. Sıkıntı yok. Aa, yalnız keşke Magnum yemeseydin ha.
330 dedin değil mi?
Magnum yemen kötü oldu. Keşke yemeseydim. Arkadaşlar. Tünele girelim. Gidelim. Sonra beklememiz gereken bir nokta var. Orada bekleyelim. Tamam. Dur burası. İşte burası. Dur. Of öldü.
Reslet, onu reslet, dur. Bekle dalma.
Geldi kardeşim geldi. Neyi resliyorsunuz? Geldi bile. Space basma Mustafa. Bas kardeşim, alırsın onu da. Of işte böyle. Bıçak attıkları için pişman et onları. Kral. Kardeşim benim. Adamsın sen. Arkadaşlar. Bu sefer tünele gireceğiz ama direkt basacağız, tamam mı? Direkt gideceğiz yani. Çat çat çat, beklemek yok. Ne haber kınk? Bombası var. Oba! Res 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 res. Arkadan gelmiş. Res verme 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 verme. Dur bakayım şöyle be. Gözükmüyor lan. Geldim, bittin lan sen. Evet. Lag mı oluyorum gene? Lanet olsun dostum. İnşallah düzelir, inşallah düzelir. Oyun başlamadan inşallah düzelir.
Şey diyor Deniz, Kingston oyunumu bırakmış, ne olmuş, sıfırlanmış mı öyle bir şey diyordu. Artık Kingston diye bir şey yokmuş
Tamam da bize ne ki?
Ben de anlamadım, öyle bir şey diyor Deniz.
Bıraksın. Bizi artık ilgilendiren bir durum yok. Oho!
Oo, double atmışım, hiç farkında değilim.
Siz var ya muhteşem detaylarsınız lan. Kamil İşkolar. Kamil İşko ne ya?
Çıkayım bir sıkayım dedim, bir baktım double girmiş ama.
Yo 7'ye 1. Yalnız Mustafa harbiden şu güçlü kullanıcı işini çözmemiz lazım. Ümit onun %100 olmasını istiyorum. 101 görünce haberin olsun.
Fazla düşürmeyelim bari. Yukarıdan kıracak, atlayacak, atlayacak, atlayacak. Kaç oradan, oradan kaç. Helal.
Ya bunları çıkarmasınlar bu karakterleri.
Arkadan kesin gelecek. Arkadan kesin gelecek. Siz, ben bakıyorum buraya. Bak öldü. Bakıyorum, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bakma buraya. Bakma buraya lan. Bura bende sıkıntı yok. Oradan gelir gelirse. Buradan gelirse alırım ben. Geldi mi? Helal be. 4-1.
Geldi.
Kralsınız be. Çat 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 çat.
Eyvallah. Bu güçlü kullanıcı işi nasıl olur? Bu 4-5 gün önce bitmiş büyük ihtimal bu. Ben oyuna bir girdim, tamam mı? İlk girişimde baktım şey yazılıyor yıkımda.
Ayarlarız ya en son. Oğlum bunların mavide de 330 var lan. Bunlar bayağı zengin.
Hop dur dur, bomba var resmen. Arkadan gelmişler. Ya o bomba çok kötü.
Of be.
At hele sonra bak kesin.
Keşke Wolfteam bu kaybettik yazısını kaybettik şeklinde yazsaydı. İyi fontlara uymamış, kötü duruyor.
Şimdi siz ikiniz alttan basıyorsunuz, ben üstten basıyorum.
Önce seni sonra bizi mi yani?
Aynen.
Bir adam daha var, bir adam daha var, bir adam daha var. Bas bas, bas Mustafa, bas Mustafa, bas Mustafa. Ver lan oğlum, görmedin mi?
Adam yok ki.
B1'e doğru gitti. Dön, kendi tünele gitti.
Tamam tamam.
Helal.
Eyvallah.
Adamın üstüne atladın sandım daha demin, görmemiş.
Yok yok, ben görmedim adamı. Yok diyor.
Oğlum inşallah kamera düzgün çekiyordur.
Üstüne atladım da.
Bana aç düzgün değil gibi geldi niyeyse. Gözükmüyordur lan. <laughs> Evet beyler 6-2 alalım. Lan ben niye geç başlıyorum?
Bilmiyorum.
Süpersiniz. Oba. Çat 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 6-2. Evet öbür oyundan devam edeceğiz.
Ee,
Evet arkadaşlar, üst kodundan devam ediyoruz. Rica ettik 330'ları çıkarır mısınız diye. Yani çıkarmadılar. Hatta cevap vermeyi tercih etmediler. Dedim herhalde kendilerine değil karakterlerine güveniyorlar. Zaten onun için oynayamıyorlar. Oynayamadıklarını bildikleri için adaletten kaçıyorlar. Adil şartlar altında oynamıyorlar. Yapacak bir şey yok. Biz de alttan aldık. Ve başladık.
Yine yeneceğiz. Muhtemelen yine farklı yeneceğiz. Bir aksilik çıkmazsa. Burada tam benim yanımda 70 canım var. Alırsın kardeşim. Yapacak bir şey yok. İlk elin günah olmaz derler.
70 canım var.
70 canım var. Ya senin 70 canın var. <laughs> Senin canın niye sana söylediysen.
Ha. Ya hayır, adama baktım ben de 70 canım var diye 330 canı varmış.
Beyler, atabildiğimiz kadar fark atalım, tamam mı? Yani elimizden geldiğince.
Sector clear.
Arkadan da gelebilirler belki. Hadi mermiye kapat. Helal. Sen abi 3G atmış mıydın Samet?
Negative. Damn it!
Vuramadım. Nasıl vuramam ya onu? Kendime yakıştıramıyorum seni vuramamayı.
My bad. Copy that.
Ha, vurdum. Sıkıntı yok. 1-1.
Awesome!
Devam edeceğiz. Umarım olabildiğince böyle başarılı şekilde devam edebiliriz.
Thank you. Go, go, go!
Beyler gelin F1'den girelim. Gel gel. Ortadan gel. Şimdi F1'den girelim. Bunlarla karşı karşıya kalalım eğer buradan gelirlerse. Yavaş yavaş yavaş. Buranın sesini çok sevdiğinizi biliyorum ama. Helal. Apartmana bakıyorum. Apartman temiz. Mustafa neydi kardeşim buranın adı?
PTT dur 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 dur.
<laughs> PTT.
Öldüm ya. 241 var.
Of be.
Olsun.
Yapacak bir şey yok. Oğlum bunlar bizle kafa kafa oynuyor lan. Gördün mü daha demin nasıl 330 çıkarmadıklarını, cevap bile vermediklerini, adam yerine bile koymadıklarını, sadece hazır verdiklerini. Nasıl bir egoysa arkadaş, yere göğe sığmıyor. Mustafa ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ne düşün.
Sector clear.
He?
Demek ki yakıştırıyorlar kendilerine.
Bilemiyorum.
Go, go, go!
Vurmam lazım. Oho! Oo, çok güzel. Bu şekilde vurmaya bayılıyorum ya. Adamlar hile diyor falan ama olsun. Bak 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 bak.
50. 4. 4 lan. Helal be. <laughs> Ama adama da helal olsun.
<laughs> Samet reslemesem yemin ederim.
TK attı sonuçta. Yalnız Mustafa sen bir kill almışsın sadece, kendine yakıştırıyor musun kardeşim 4 roundda bir kill al.
Bir kill mi almışım? Yalan. İyi izle.
1'e 3 gidiyorsun işte, görüyorum.
Go, go, go!
Ben ayrı gittim takımdan. Neyse inşallah buradan gelmezler. Yanınıza geleceğim arkadaşlar en kısa zamanda.
Sector clear. Roger. Go, go, go!
Helal. Hadi lan vursaydım güzel olurdu var ya. Bak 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 bak. Ah 330. Bir dakika dur dur. Geliyor geliyor geliyor. Geldi geldi geldi. Türkiye'li bas arkadan Mustafa git. Bıçakla git şimdi. Sol tarafına bak. Aşağı çukura bak, tamam mı? Buradan git. Oradan değil. Ha, oradan bak. Her türlü sende adam be. İşte benim kardeşim.
My bad. My bad. Thank you.
Ya bu çanta toplama sesi nasıl geçiyordu?
Başka birinin çantasını toplaman gerekmekte.
Heh, tamam.
Sector clear.
Şimdi biz kırmızıyız. Ne yapalım? Hadi B2'ye rush atalım. O değil de lag olmuyorum ha. Reset işe yaramış.
Go, go, go!
Neyse nazar değmesin inşallah. Ops, ops, ops.
Of bir can.
Ne oldu şimdi? Bundan daha demin 2 saniye önce adam vardı burada.
Arkada.
Hepsi öldü.
Arkada. Bekleyin.
Bak bak Mustafa bak, bu senin için. Ah be, beceremedim.
Benim için mi?
Milimetre. Canı full. Of be, yapacak bir şey yok.
Oo. Güzel oldu, helal olsun.
Adam durdu durdu durdu. Şimdi TK attı. Neyse helal olsun.
Bunlar nasıl 330 oluyor ya? Bir ara bende de vardı.
Kardeşim parayı veren düdüğü çalar bu oyunda. Bilmez misin?
Aynen ya.
Aslında ben de alsam alırım var ya, hayvan gibi kurt parası var ama harcamak istemiyorum.
Bunda da var 22 milyon.
Harcama harcama.
Bak ya kurt parası ne aldınız
Of be, vurdular, helal olsun. Bak OG silahı da var lan bunda. İkisi bizim başımızda Mustafa. Onu al, geliyor geliyor. Sol tarafına bak. Sol tarafına. Kaç lan, kaç kaç. Kaç oradan kaç. Kaç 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 kaç. Onların cama girsene Mustafa. Onların cama gir. Mustafa gebereceksin.
Ama mesela dur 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 bir dur Allah aşkına. Onlar cama nasıl git?
Ortaya geldim zaten.
Kardeşim pok yeseydin de videodayken bıçak yemeseydin ya. Daha iyiydi. Neyse ortadan basalım.
Aynen öyle ortada.
Ulan oğlum öyle orta değil. Gel ortaya gel ha. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Onları B2'ye doğru gideceğiz. Bak bak gel Mustafa sen de gel. OG bıçağını saplamışlar buraya.
Ben sapladım. Dur.
Bekle dur yavaş yavaş. Yavaş. Çok güzel. Biri gitti.
Aa kafaya yedi niye ölmüyor?
Geberdim. Aga 330 ya.
Aa bomba amına bomba.
Ya of ya. Neyse helal. Samet çok zararlı.
Eyvallah.
Gerçekten zararlı. Öbür el unutma. Kesin at kardeşim onu. Samet'in ses niye gitti lan Mustafa?
Konuşmuyor. Etraf kalabalıkmış şu an müsait değilmiş.
He.
Copy that. Sector clear.
Ortada buluşalım.
Roger.
Hepsi tam abi benim çıktım orada yukarıda.
Samet. Ne yapacağız biliyor musun kardeşim? Burada kalalım gel. Burada dönelim.
Yeşilden gelmesin. Çok güzel.
Süpersin.
Sen de o. Samet'in orada.
Son bir adam.
En iyisini yapıyorsun şu an. Çok güzel.
Geldi. Geldi. Finish. İşte bu kadar ya.
İşte bu.
TK mı oldu?
Helal. Aynen.
Eyvallah kardeşim. TK olmadı sanki. O adamı Samet aldı herhalde.
Bilmiyorum vallahi.
Ama aklımda kalmadı. Neyse boş ver. Sonuçta biz kazandık. Çak.
Ne yapayım? Yeşilden gelelim mi de?
Hadi girelim. Oğlum inşallah kamera düzgün çekiyordur lan.
Go, go, go!
Hop.
Büyük ihtimal B2'deler. Gelin gidin.
Yavaşça tamam mı? Buradan ses vermeyelim.
Abi Utku abi biz buradan girsek sen arkadan girsen onların. Biz dikkatini dağıtırken.
Yok yok. Yok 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 yok. Anca beraber kanca beraber. Bismillah.
Dur ben onların cama çıkacağım sessizce. Çekil çekil oradan.
Gördüm. Res.
Geldi. Helal. Res verme, res verme. Oyna, oyna.
Ya bomba.
Oyna.
Öldü.
Onun bombası. Samet süpersin.
Tek. Teki teksin. Teki teksin.
Teke teksin.
Sakin. Ama restleyebilir adam burada.
Burada. Yok, restleyemez.
Restleyebilir.
Şu an gitti. Rese gitti. Samet rese gitti. Samet rese gitti. Gitmemiş.
Canın sağ olsun. Rese gitti gitti o. Gitti son anda çekildi. Adamı orada öldürdüm ben.
Bilmiyorum aga, ben kendimi suçlu hissettim. Ya 5-5 abi, ben kafayı yiyeceğim ya. Ya 330 olmasa belki şimdiye bitmişti. 6-4 6-3 bile bitmiş olabilir.
Önemli değil ya.
Belki. Küçük bir teori.
Girelim B2 direkt. Gelin.
Tamam lan, hadi girelim. Açın yolu. Hastr geliyor. Hasta la vista baby. Geliyoruz hadi. Woo! Çok az. Az sol tarafta. Abi resletmeyin. Lütfen resletmeyin. Girelim dediniz, girdim. Sağına bak.
Kafa yedi.
Teke teksin, alırsın be. O evet be, işte bu be. AB3G kraldır. AB3G. Ama şimdi onu envanterden at.
Onun canı bak bir ne yaptım biliyor musun?
Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ona kafa atmasam abi bir şey kurtarmazdı ama.
Umarım size güzel bir oyun resitali yaşatabilmişizdir.
Helal olsun. Ama at o abi ki.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs>
Hepinizi seviyorum. Saygılar diliyorum. Bye.